İsmim Şevki Ökçal, Orhangazi Parantez Haber sayfasını yönetiyorum. Şu an Orhangazi Ovası'ndayız. Yan tarafımızda hemen İznik Gölü var. Ve bu suyumuz da gördüğünüz borularla Gemlik'e kadar taşınıyor. Yaklaşık yılda 10 milyon metreküp taşındığını fabrika bizzat kendisi açıkladı. Ama biz bu suyun buradan çıktıktan sonra tam olarak ne yapıldığını, nereye ulaştığını veya farklı sanayide farklı firmalara gidip gitmediğini bilmiyoruz. Ayrıca su sayacı takılacağı söylendi ve şu an gördüğünüz gibi zaten ortalık darmaduman. Yani buradan bizim tek bildiğimiz şey zaten can çekişen bir İznik Gölümüz var. Yıllardır, son 3 yıldır medyaya da yansıyor kuruduğuna dair. Bu kurumayı önlemek yerine biz gölden daha fazla su çekebilme derdine düşmüşüz. Şu an bu borularla zaten siz de her şeyi görebiliyorsunuz. Sağ olun buraya kadar geldiniz. Biz elimizden geldiği kadar gündeme getiriyorduk. Ama inşallah daha fazla gündeme gelirse en azından bu suyun nereye gittiğini öğrenmiş oluruz.
Peki siz bayağı haberleri yaptınız bu konuyla ilgili.
Evet.
Gündeme bayağı getirdiniz.
Evet.
Neler yaptınız?
Yani Gemlik Gübre Fabrikası buradan yılda 10 milyon metreküp su çekme hakkının olduğunu söylüyor. Ama burası Orhangazi Ovası. Arka tarafta da hemen görüyorsunuz. Bir fabrikanın geleceği için binlerce çiftçinin geleceği şu an tehlike altında. Yani sadece çiftçi konusuna bakmayalım. Burada bir doğal yaşam sirkülasyonu var. Bu sirkülasyona komple müdahale etmiş oluyoruz bu şekilde. Biz hiçbir şekilde kendi suyumuzun, kendi gölümüzün suyunun Gemlik'e gitmesini istemiyoruz. Bu yönde harekete geçilmesini istiyoruz.
Evet, bugün buraya Orhangazili yerel bir gazetenin ihbarı üzerine geldik. Orhangazi Parantez Haber'in ihbarıyla buraya geldik. Ana akım medyada göremediğimiz, duyamadığımız çok büyük bir haber aslında. Çünkü İznik Gölü hem Marmara bölgesi için hem Türkiye için hem dünyamız için önemli su varlıklarından bir tanesi. Cargill olayından sonra bir ikinci olay Gemlik Gübre'nin buradan 10 milyon metreküp su çekmesi hakikaten çok ciddi bir sorun. Buradaki doğaya, ekosisteme, tarıma, gölün kurumasına yönelik çok ciddi bir sorun. Çünkü bu yıl hepimiz biliyoruz ki İznik Gölü'ne ilişkin birçok haber yapıldı. İznik Gölü kurudu. 40-50 metre geri çekildi İznik Gölü kuraklıktan dolayı. Bakanlık bu yılı kuraklık yılı ilan etti. Bir yandan kuruyan, çekilen, yok olmakta olan İznik Gölü öte yandan büyük büyük sanayi borularıyla buradan sular çekilmekte. Evet, Gemlik Gübre'nin bir hattı var. Soruyoruz, bu yeni hat diyor. İşte bir hattı yenilediklerini iddia ediyorlar ama hemen şurada eski hat duruyor. Eski hata yönelik herhangi bir sökme, iptal etme durumu yok. Eski hatın yanına yeni bir aynı büyüklükte kocaman bir boruyla metrelerce, kilometrelerce öteye Gemlik sanayiye, Gemlik Gübre'ye 10 milyon metreküp Buradan su taşınıyor. Gemlik Gübre'nin bu suya ihtiyacı var mı? Ne kadarına ihtiyacı var? Aldığımız duyumlara göre Gemlik Gübre buradan aldığı suyu bölgedeki sanayiye sattığını biliyoruz. Diğer sanayi kuruluşlarına İznik'ten aldığı suyu sattığını duyumlarını alıyoruz. Buradan yetkililere seslenmek istiyoruz. Evet, bu yıl hep birlikte yaşadık, yaşamaya devam ediyoruz. Ciddi bir kuraklık var ve İznik Gölü kuraklıkta baş edemiyor. Çok ciddi sorunlar yaşıyor. Evet, biz bu borularla İznik Gölü'nden su çekmeye devam edersek bu kuraklık hızlı bir şekilde devam edecek. İznik Gölü'nde geri dönüşü imkansız olan ciddi sorunlarla karşı karşıya geleceğiz. İznik Gölü bütün Türkiye'nin, bütün Marmara'nın gölüdür. Bir tane demin az önce arkadaşımızın ifade ettiği gibi bir şirketin gölü değildir. İznik Gölü'nü bir şirkete, birkaç şirkete, Cargill gibi, Gemlik Gübre gibi şirketlere peşkeş çekip hepimize ait olan bir dünya mirasını, bir doğal güzelliğimizi, bir tabiat güzelliğimizi, varlığımızı şirketlere peşkeş çektirmemek lazım. Bunu korumak başta bakanlığın ve sonra da bizim görevimiz. Biz görevimizi yapmaya çalışıyoruz. Lütfen ilgili bakanlıklar, ilgili kamu kuruluşları da bu konudaki tedbirleri, önlemleri almalarını istiyoruz ve yasalardaki korumacılık statüsünü hayata geçirmelerini istiyoruz.